Sizlerle birlikte dünyanın en komik TikTok videolarını izleyeceğiz. Ben Efe. Beğeni ve abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Hadi başlayalım.
İlkokulda test yapmışlardı. Ben üstün zekalı çocuk çıkmıştım. <laughs> Sonra sınıfta kaldım.
Hay Allah'ım.
Senden bir şey olmaz ki zaten.
Benim yar dediğim kadın sadece namazda sağa sola bakabilir. O da Allah'ın emri diye ses etmem.
Alo kanka, akşam halı saha maça geliyorsun değil mi?
Hemen diyorum öf öf, sen gel diyorsun.
Karısı yanında tavayla onu uyarıyor.
Ya salak mısın oğlum, o zaman bir tane adam bul ya.
Bulamam diyorum öf öf.
<laughs>
Burası bir meşhur bir köy kulücü. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim.
Bu dombik çocuk çok iyi yapıyor.
Ben, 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 ben seni severim, sana yemin ederim.
Ya teyze mi? Yorumlara yazın.
Sen beni sattın, ellere git.
Ne yapıyorsun lan?
Sana ne lan?
Ne yaparsan yap, çok da umurumda.
Benim annem çilan falan olur.
Akşama ne yap?
Kur yaptım yer mi?
Yerim.
Zıkkım ye.
Ben masaya yaklaşınca sandalyeyi yavaş ve kibar bir hareketle çekeceksin.
Olur.
Ancak ben oturduktan sonra karşıma geçip oturacaksın.
Çok sevirəm seni, bakışların yeni, məndən alır məni, hər səni gördükdə. Bax siz qızlar beləsiz, sevən aşiqi tərk edəsiz, əvvəl boş ümidlər verib, sonra ayrılasız gedəsiz. Siz oğlanlar da beləsiz, günde biriyle gezersiz.
Benim saçım biraz dağınık, bugün düzeltmedim.
Oyna hopla kaynana, dilini topla kaynana.
Kadınla kaynananın dövüşü.
Oyna hopla kaynana, dilini topla kaynana.
Kaynana adamı karısı çok seviyor.
Oğlum beni istiyor çat.
Anası da izin vermiyor sana. Şu ortadaki aynı benim teyzem gibi, Hacer teyzem gibi alay çekiyor.
Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur. Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur.
Gördüğünüz gibi yanında minik kardeşim de var, Eymen.
Kör olasın kaynana, kapıda.
Diyor ki benim için beğenin diyor.
Ne yapıyorsun lan?
Sana ne lan?
Ne yaparsan yap, çok da umurumda. Akşama ne yaptın?
Kur yaptım yer mi?
Yerim.
Zıkkım ye.
Olur.
Boşayacağım lan seni.
Tamam boşa. Bana bak. Yürü.
Ya.
Bu Şaban'ın hareketlerini niye yapıyorlar Allah aşkına?
Vay canına.
Bunu tamir etmesinler.
Şunların tipine bak ya.
Bu eskidi ya, biz bunun yenisini alalım.
Öyle her eskiyenin yerine yenisini alsaydık.
Ee? Ha.
Bu evde senin esamen olmazdı.
İn dereye dereye gül olan, in dereye dereye gül olan.
Al dereden taşları gül yarim, al dereden taşları gül yarim.
Bakalım kaç dakika
Sevdalık geçti benden gül.
az kalmış.
Kız o nasıl bak sen ciğerimi yaktın.
Dişleri burnunun ortasına bile ben yapmışlar.
Kız o nasıl bak sen yüreğimi yaktın.
Aynı anneannem gibi neredeyse.
Azılmasın yiyerem burnun bunu cırtlarım. Hoppa burnu.
Anneannem dişlerini çıkarttı, sahte diş taktılar sana.
Çok severim seni, bakışları yeni, benden alır beni, her seni gördükçe.
Oo. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Herkese görüşürüz.